Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ferman ediyor. Mehdi'nin alameti memurlarına şiddetli davranıp dakik hesaba çekmesidir. Yani çok kararlı bir üslupla onları uyarıda bulunuyor. Çünkü müminlerin hakkı olduğu için, ahiretlerinde zarara uğramamaları için çok titiz bir uyarma sistemi kuruyor. Bak, Mehdi'nin alameti memurlarına, yani o konuyla ilgili görevli olan kişi, kimse memur demek. Ben buna memur değilim diyor. Ya, yani bir şeyin üzerine vekil kılınan kişi ya bir şeyde görevli olan kişi memurlarına karşı şiddetli davranıp dakik hesaba çekmesi. Yani sürekli sorguluyor. Şunu yaptınız mı, bunu yaptınız mı, şu nasıl oldu, bu nasıl oldu? Ki Müslümanlara zarar gelmesin, İslam'a zarar gelmesin, şahsın kendine zarar gelmesin. Bak, dakik hesaba çekecek diyor Peygamberimiz. Şiddetli davranıp demek yani tabii dövme sövme anlamında değil. Yani atak ve coşkulu davranıyor. Yani kararlı davranıyor.